Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an aslında ben daha yeni bir kanal oluşturdum. Babamdan tabii biraz yardım aldım. Beraber şimdi bir kendimi tanıtmak istiyorum. Adım Ömer İbrahim. Yüzümü göstermemeye çalışacağım size. Yani biliyorsunuz daha şu an yüzümü göstermiyorum. Benim adım Ömer İbrahim. Brawl Stars hesabım var. Minecraft var. Roblox. İyi futbol var. Belki öyle beraber takılabiliriz. İlk bir Brawl Stars'a girmek istiyorum. Brawl Stars'ta beraber biraz yani bir kendimi tanıtayım. Şöyle bir hesabım var. İsmimi söyleyeyim. Arkadaşlık ismi de atabilirsiniz. Adım Ömer. Ömer diye yazılıyor. Şeyim var. Karakterlerim 59 tane var. Sadece Meg, Jean, Squeak, bir de Amber var. Kafa derisi sizle bir maç atmak istiyorum. Yani şurayı da tamamladım. Yani çok mutluyum hesap açtığım için. Sizle bir maç atmak isterim. Gelin bir göstereyim nasıl oynadığımı. Belki bana arkadaşlık isteği atmak istersiniz. Bu arada arkadaşlar belki shorts kullanabilirim. Ama yani özellikle kullanmamayı düşünüyorum. Şu an maça başladık. Fang. Yani şu an biraz yani utanıyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Abi Fang abi alalım mı seni kanka? Gel abi Six Kamil. Ama ne biçim isim ya. Six Kamil ne? Ajan. Jan. Fang. Ah, Red Dragon. Oha, bu da bizim okuldan galiba. Adam adını Red Dragon koymuş. Hop. Hop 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 hop. Yüzümü çok merak edenler olabilir. Daha yeni başlıyorum zaten. Bu maç bittikten sonra videoyu kapatacağım. Şu an daha yeni başladığım için ilk videom minik bir şey yapacağım. Açılma videosu. Arkadaşlar çok fazla video paylaşamayacağım. Şu an biliyorsunuz okul süreci de var. Hafta sonundayım. Yani çok fazla video paylaşamayacağım. Özür dilerim. Ama güzel bir kanal olacak. Birlikte eğleneceğiz. Ama diğer kanallar gibi ben oyuna çok para yatırmıyorum. Gelişmeyi gösteriyorum. Yani daha fazla gelişmek isterseniz ben arada bir yatırıyorum sadece. Yani öyle, yani beni o kadar böyle para yatıran kişi sanmayın. Öyle biri değilim. Ama lütfen para yatırmıyor, eğlencesi falan demeyin lütfen. Çok güzel bir kanal olacağız. İnanıyorum.
Size inanıyorum abi. Ve maçımız bitti. Kupamızı da alalım. Gördüğünüz gibi oyuncu simgesi de aldık. Bunu ekleyelim bari. Bir sürü oyuncu simgem var. Bunu alayım o zaman. Tam da savaş topuna benzer seçeyim. Şu an videomuzu bitiriyorum. Arkadaşlar. Aa, kredi geldi arkadaşlar. Bir anda oyuna 90 kredi geldi. Yani <laughs> bilmiyorum neden oldu. Siz de girebilirsiniz. Brawl Stars'ı bilmeyenler girsin bence. Çok güzel bir oyun. Çok seversiniz. 9 artı ama bence o kadar da 9 artılık bir şey değil. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.